Son olarak Alev Alev adlı dizide Cemre karakterini canlandıran ve bir süredir ekranlardan uzak olan Demet Evgar, hamileliğinde 6. aya girdi. Heyecanı günden güne artan güzel oyuncu, baby shower partisi yerine anneliğe geçiş kutlaması gerçekleştirdi. Yaklaşık bir yıldır ekranlardan uzak olan Demet Evgar ile işletmeci sevgilisi Levent Babataş, 6 senedir devam eden birlikteliklerini 17 Mart'ta evlilikle taçlandırmıştı. Ünlü çiftin nikahını, Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç kıymıştı. Evgar'ın nikah şahitliğini çocukluk arkadaşları Duygu Acar ve Selen Öztürk yaparken, Levent Babataş'ın nikah şahitliğini de çiftin yakın arkadaşları Özlem Oğuz ve Yeşim Koçak üstlenmiş. Koronavirüs pandemisi nedeniyle aile arasında yapılan nikah töreninin ardından, Evgar Babataş çiftinin düğünü dostlarının da katılımıyla yaz aylarında gerçekleşecek. EVLENIYORUM diye bağırdı. Başarılı oyuncu, nikahtan önce arkadaşlarıyla evinin bahçesinde Dırvan ile de çekimler gerçekleştirmişti. Bir ara, evleniyorum, diyerek bağırması dikkat çeken Evgar, komşularından tebrik almıştı. Kilo nedir ki, ilk bebeğini bekleyen Evgar, önceki haftalarda Nişantaşı'nda görüntülenmişti. Kız bebek dünyaya getirmeye hazırlanan 41 yaşındaki oyuncu, basın mensuplarının bu dönemde kilo alma gibi korkunuz var mı sorusuna şu yanıtı ver. Mavi ismine nasıl karar verdiler? Kızına verdiği Mavi adını hem en sevdiği şiir, hem de gözlerinin rengi olduğu için tercih ettiği konuşulan Evgar, Mavi ismini eşi Levent Babataş'la kararlaştırdıklarını söylemişti. Oyuncu, aslında ismi ben açıklamadım. Mavi ismi içimize siniyor, yani Levent de sever, böyle renk gibi değil de his gibi gelir Mavi. Ben acaba mavi mi dediğimde eşim de şahane dedi şeklinde konuşmuştu. Hamileliğin konforunu yaşıyorum, ünlü isim, tüm bunların ardından İstinye Park'ta görüntülenmiş ve kızının ismini değiştirmeyeceklerini söylemişti. Hamilelik sürecinde kilo almamaya dikkat ediyor musunuz, nasıl besleniyorsunuz sorusuna yanıt veren Evgar, ben hep sağlıklı besleniyordum, bu süreçte de böyle beslenmeye devam ettim. Kilo almak gibi bir derdim olmadı. Hamileyim işte, daha ne? Konforunu yaşıyorum yani. ANALI yumuşak G, I ve Y A R A T I M I O N U R L A N D I R D I K, anne olmak için gün sayan Demet Evgar, son olarak Anneler Günü'nde evinin bahçesinde anneliğe geçiş kutlaması yaptı. Baby shower partisi yerine geçmişi çok uzun yıllar öncesine dayanan bir ritüeli tercih eden ünlü oyuncuyu yakın arkadaşları da yalnız bırakmadı. Bir çember oluşturarak yere oturan kadınlar ellerinde çiçekler, dillerinde dualarla, dünyaya gelecek olan Mavi'yi neşe içinde çağırdı.
Kutlamada arkadaşları Evgar'a satın aldıkları değil, kendi elleriyle ürettikleri hediyeleri verdi. Ritüele katılan isimler, bebek için güzel temennilerini dile getirdi. Demet Evgar, kalp ve eli belinde motiflerini kınayla göbeğine çizdirmeyi de ihmal et. Oyuncu, kutlamadan fotoğrafları sosyal medya hesabından takipçilerinin beğenisi. Evgar, paylaşımına, analığı, yaratımı, mavi ile, kız kardeşlerimle, şarkılarla, dualarla, masallarla, danslarla onurlandırdığımız günümüz kutlu olsun notunu düştü.